Merhaba, hoş geldin. Ben Sevil. Bugün on beş Mart altı Nisan arasında gerçekleşecek olan Merkür Retro sürecinden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Bir önceki bölümde Venüs Retrosu'ndan bahsetmiştim. Ne demiştim? iki Mart'la on üç Nisan arasında Venüs Retro olacak. Yine Koç burcunda ve Venüs Retro sürecinde neler yapabiliriz? Onlardan bahsetmiştim ve döngüsel zamandan bahsetmiştim. Neydi döngüsel zaman? Aslında hayatın örüntülerden oluştuğunu anlatan bir kavramdı. Ne gibi? Her sene dört mevsimin yaşanması gibi, çiçeklerin açıp solması gibi, ağaçların meyve verip çürümesi, yaprak dökmesi gibi. Bunların her dönem, her yıl ve genellikle de aynı tarihlerde gerçekleşiyor olması döngüsel bir zamanın içerisinde olduğumuzun göstergesi olarak kabul edilmekte. Yine astrolojik olarak bakarsak da gezegenlerin on iki burcu sırasıyla ve tekrar tekrar gezmesi de bir döngüsel zaman göstergesi olarak kabul edilmekte. Yine bununla beraber bu podcast serisinde gezegenlerden bireysel gezegen olarak belirtilen Merkür, Venüs, Mars ve Güneş ile Ay üstünde duracağımı da belirtmiştim. Bunun yanında Güneş ile Ay retro yapmazlar. Dolayısıyla Merkür, Venüs ve Mars retroları üstünde duracağım. Ama genel anlamda Güneş ile Ay'ın hareketleri de tabii ki önemli. Özellikle yeni ay ve dolunay dönemleri. Hatta konumuz dışında ama hadi size bir tüyo vereyim. yirmi sekiz Şubat'ta bir tane yeni ay olacak. dokuz derece Balık burcunda bir yeni ay. Merkür dokuz derece Koç burcunda retro hareketine başlayacak. yirmi dokuz Mart'ta da dokuz derece Koç burcunda bir tutulma gerçekleşecek. Ama bu sene Kasım'dan itibaren, pardon iki bin yirmi dört Kasım'dan itibaren dokuz derece vurgusu var. Yani dokuz derece üstünde bir tekrarlama var. Mesela böyle bir döngüden geçtik, geçiyoruz. Mart'ta bitecek bu ve bu dokuz derecenin hikmeti ne ola ki ondan mı bahsedelim? Birazcık numerolojiye gireceğiz. Biraz Pitagoras'ı analım. Yani Pisagor'u. Biliyorsunuz Pisagor da numerolojiyle ilgilenen bir düşünürdü. Sayılar doğadaki en temel unsurlardır der Pisagor hatta. Ve onları anlamanın tüm gerçekliğin kapısını açacağına dair böyle sihirli cümleleri vardır. Hatta yine Pisagor şey der, her şey matematiktir der. Ve Pisagor'un bir de evrenle ilgili şöyle bir yorumu vardır. Fiziksel dünya ve soyut dünya diye ikiye ayırır. Der ki fiziksel dünya deneyim dünyasıdır. Elle dokunup gözle görebildiğimiz dünya. Ama soyut matematiksel bir dünyadır ve matematiksel bir sistemi olduğu için de aslında çözülebilir matematik ile der. Bunun yanında aslında hadi bir noktaya daha değineyim. Kapı kapıyı açıyor. Evren incelendiğinde ışık hızı, yerçekimi kuvveti, elektromanyetik kuvvetlerin sayıları birazcık farklı olsaydı Bildiğimiz şekliyle yaşam imkansız olurdu. Bunu da e, gördüğümüz zaman yani aklınıza şey gelmiyor mu? Ne kadar ince ayarlı bir evrende yaşıyoruz. E, bu da bize birazcık simülasyon mu acaba bu yaşadığımız evren dedirtmiyor mu size? Bana dedirtiyor açıkçası ve e, dokuz rakamına geri dönersek dokuz tamamlanma anlamına gelen e, önemli bir rakamdır. Hatta iki bin yirmi beşte dokuz rakamından oluşur. Dolayısıyla iki bin yirmi beş ve dokuz derecede yaşanan bu yeni aylar aslında bir tamamlanma senesinde olduğumuzu anlatmakta. Bunun yanında dokuz gerçekten sihirli bir rakamdır. Herhangi bir rakamla toplandığında yine toplamı toplanan sayıyı verir. Örnek veriyorum. dokuz ile beşi topladığımızda ne oluyor? on dört. on dört ile dört ile biri topla beşi verir. dokuz ile üçü topladığımızda on iki. iki ile biri topla üçü verir. dokuz ile biri topla on, bir ile sıfır topla biri verir. dokuz ile dördü topla on üç, üç ile bir topla dördü verir gibi gibi. dokuz ile birleştiğinde kendini bulursun, yine kendin olursun gibi bir anlam çıkartabiliyoruz. Gelelim Merkür Retrosu'na. Merkür Retrosu da dokuz derece Koç burcunda başlayacak. Haritasını bilenler için şöyle bir ayrıntı vermek isterim. dokuz derecede bir gezegeniniz varsa sizi birebir etkileyecek bir Merkür Retrosu'ndan bahsediyoruz. Onun dışında tabii ki geneli etkileyecek. Peki nasıl etkileyecek geneli? Bir önceki kaydımda da bahsetmiştim. Bilinç seviyesinde etkiliyor bu retro hareketler, özellikle de transit seyrindeyken meydana gelen retro hareketler ve Merkür Retro. Merkür nedir? İletişim, zihinsel aktiviteler, kısa seyahatler, kardeş yakın çevre, eğitim, özellikle ilk öğretim dönemlerini anlatır. Bunun yanında seyahatler, kısa seyahatleri anlatan bir gezegendir. Dolayısıyla Merkür Retrosu süresince, yani on beş Mart altı Nisan arasında bir seyahat, bir eğitim ya da bir iletişime dair bir durum, sözleşmeler de demektir Merkür, aynı zamanda imza vesaire. Bunlar söz konusu olursa aksilik çıkması, istediğiniz gibi sonuçlanmaması, istediğiniz verimi alamamanız söz konusu olabilir. Buradan zamanlamanın önemine geçeceğim. Çünkü kaliteli zaman diye bir şey vardır. İşte retro dönemlerinde zamanın kalitesi düşer. Böyle anlatmak istiyorum. Bunlar tamamen benim tabirim. Bireysel olarak deneyimlerimden yola çıkarak bir şeyler anlatayım size. Ben önüme çıkan fırsatları değerlendirme konusunda karar vermekte çok fazla zorlanan birisiydim. İç sesim de yok benim yani. Evet de senin için daha iyi olur ya da hayır de gibi böyle bir iç sesim de yok benim açıkçası. Dolayısıyla hep böyle fırsatları değerlendirsem mi değerlendirmesem mi, doğru zaman mı acaba, ah benim için iyi olacak mı falan, bunları öngöremediğim için deneyimlemeden o fırsatın benim için iyi olup olmadığını kısacası anlayamıyordum. Fakat astrolojiyle tanıştıktan sonra zamanlamanın çok büyük bir gösterge olduğunu anladım. Nasıl mı? Örnek veriyorum, on beş Mart'la altı Nisan arası bir tarih vereyim size. yirmi Mart günü bana bir iş teklifi geldi.
Ben o zaman diyorum ki hmm, şu anda hem Venüs retro hem Merkür retrosu var. Dolayısıyla ben bunun hem parasal olarak bana getirisinden memnun kalmayacağım hem de bana vaat ettikleri imkanlar büyük ihtimalle fos çıkacak. Dolayısıyla ben bu işten memnun kalmayacağım diyebiliyorum. Çok ihtiyacım varsa tabii ki kabul ediyorum ama hüsrana uğramam azalıyor. Çünkü neden? Baştan anlayabiliyorum. Diyorum ki bu beni zaten memnun edecek bir iş değil gibi gibi. Yine Merkür Retrosu ya da Venüs Retrosu ikisi bir arada olduğu için yine bu dönemden bahsedeyim. Örnek veriyorum, yine bir Nisan günü bir ilişki teklifi geldi. Bakıyorum tarihe, Venüs retro, Merkür retro. O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki bu insanla hem ben iletişim problemi yaşayabilirim hem de sevildiğimi hissedemeyebilirim. Hep sevilip sevilmediğimi sorgularım. Karşımdaki insanın kafası karışık büyük ihtimalle. Bana böyle bir teklif de geliyor ama yani retrolar bittikten sonra ya ben sanki emin değilim gibi falan böyle içine kurtlar düşecek ve e, ilişkiden soğuyacak mı? Bunları düşünebiliyorum. Büyük ihtimalle böyle olacak diyebiliyorum. Dolayısıyla da şöyle bir yol izlemeyi tercih ediyorum. Diyorum ki teklifini düşüneceğim. Bu süreçte de görüşmeye devam edebiliriz tabii ki. Ama hemen kabul etmiyorum. Ne oldu? Karar vermemi kolaylaştırdı astroloji benim. Bu vesileyle kararsızlık minimize oldu. Veya da taşınma işleri gerçekten sıkıntılı işlerdir ya, hep bir aksilik çıkar vesaire vesaire. Ve böyle zamanların Merkür Retrosu'na denk gelmesi gerçekten e, saat, zamanlama, nakliye, çünkü Merkür aynı zamanda da iletişimle beraber ulaşım da demektir. Kısa seyahatler dedik ki aynı zamanda ulaşım. O nedenle Merkür Retrosu döneminde size tavsiye edebileceğim bu başlıklara dair gündemleriniz varsa ertelemeniz, erteleyemiyorsanız da beklentilerinizi düşük seviyede tutmanız olacak. Şimdi hem Venüs hem Merkür Retro gerçekten çok kötü zamanlar bizim bekliyor gibi olumsuz cümleler kuran astrologlar görüyorum. Vah şöyle olacak, vah yandık, vah bittik. Hayır arkadaşlar, yani astroloji felaket tellallığı değildir, rica ediyorum. Herkesin bireysel haritasına göre ve herkesin ektiğine göre biçtiği dönemler olur. Öyle değil mi? Ve dediğim gibi bilinç seviyesinde genelde etkilediği için sen bilincinin zaten yüksek tutarsan, onun ağına düşmüyorsun ki, belirttiğim gibi algını açarsan, bilinç seviyesini yükseltirsen ve enerjini yüksek tutarsan, işte bunlar senin etkilemez, sen onları etkilemeye başlarsın bir noktadan sonra. Bilinç, farkındalık çok önemlidir. Bilgiyi güçlendirir. Onun için böyle bir seri hazırlamak istedim açıkçası. Normalde Plüto Kova burcuna girmeseydi ben de böyle bir işe Değişmezdim. Çünkü artık Plüto Kova burcuna girdi. Diyor ki bildiklerinizi saklamayın, herkesle paylaşın, topluma faydalı işler yapın. Ben de Plüto'yu dinliyorum. Kendisi saygı duyulması gereken bir gezegendir malumunuz. Dönüşümlerin gezegenidir. Toplum dönüşecek, teknoloji gelişecek, herkes bütün bilgilere ulaşacak. Tabii bu iyi mi olur, kötü mü olur kısmı evrenin düzeni şaşmaz. O ne yapacağını bilir. Güvenin. Korku enerjisi, frekansı gerçekten insanın titreşimlerini bozuyor. Ama güven işte o yükseltiyor. Güvenin, kendinize güvenin. Bu sisteme güvenin. Dolayısıyla bazı küçük hesaplamalarla zaten canımızı sıkacak olaylardan kendimizi arındırmaya çalışacağız. Retro dönemlerini takip etmek gibi. Daha güzel bir tanımlama bulabilir miyim bilmiyorum ama kalitesiz zaman demek istiyorum yani retro dönemlerine. Kötülemek anlamında değil de değerlendirilmeye değer olmayan. <laughs> Nasıl bir cümle oldu? Kelimeler, mesajlar, kurduğumuz cümleler çok önemli. Bu Merkür Retro döneminde hatalar yapabiliriz. Kendimizi affedelim bu dönemlerde ve dediğim gibi Merkür Retro dönemi de diğer bütün retro dönemleri gibi içe dönme dönemidir. Günlük yazabiliriz. Kendimizle iletişim kurmak konusunda hasbihal edebiliriz. Merkür bir de böyle hızlı olmayı sever. Yavaşlayacağız biraz. İstediğimiz şeyler yavaş neticelenecek. Onun için beklediğimiz bir sonuç varsa neticesinin geç gelmesi ihtimalini bileceğiz ve kendimizi yıpratmayacağız bu süreçte. Kendimize izin vereceğiz, alan vereceğiz, zamanı ve akışı kabul edeceğiz. Bu kabulle zaten aşamayacağımız hiçbir şey olmaz. Yakın zamanda, yani on üç Nisan'dan sonra Temmuz'un on altısına kadar sizi temin ediyorum ki hiçbir retromuz yok. Keyfini çıkaracağız Nisan'dan sonra o güne kadar, on üç Nisan'a kadar bireysel olarak elinizden geleni yapıp gerisini akışa bırakacağız. Yeni bir kayıtta görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.